Sen miydin?
Benden geriye bir şey kaldıysa evet.
Ne oldu? Bulabildin mi ucuz yollu bir şey?
Ha. Yok. Bakıyorum daha.
Parayı ne yaptın peki?
Ne parası? Ha, o para. E, eve hırsız mırsız girerse diye üstümde taşıyorum. Göstereyim istersen.
İstemem. Hem çaldırsak ne olur emmoğlu? Kaybettiğimiz para olsun.
Olur mu hiç canım? Biz o parayı dişimizden tırnağımızdan biriktirdik.
Para yerine konur. Kardeşlik konmaz.
Allah rahatlık versin emmoğlu.
Ne? Ne yapıyorsun ya?
Uyandırmaya çalışıyorum.
Aa, öyle desene canım. Nerede kalmıştık?
Taşra'dan gelen gençleri yoldan çıkaran, feleğin çemberinden geçmiş kadınların ne kadar tehlikeli olabileceğinde.
Öyle mi?
Öyle, öyle.
Vallahi oyuna getirilen o masum, o iyi niyetli, o tosun gibi gençleri düşündükçe içim acıyor, içim.
Allah'larından bulsunlar. Desem toplumun kanayan bir yarasına karşı duyarsız kalmış olurum. Olmaz.
Ne gibi tehlikeler Ayten?
Her şeyden önce böyle kadınların tek derdi olur, para.
Nereden biliyoruz?
Hiç boşuna savunmaya falan geçme şimdi.
Başka?
Bunun dışında mikroplu olur bunlar ayol. Hem keseye hem de sağlığa zarar.
Söyleyeyim değil mi?
Hmm.
İnsanı sevdiğinden, sevdiklerinden, gül gibi sözlülerinden ederler.
Ederler, ederler.
Sonra en kötüsü de AIDS tabii.
Deme.
Dedim bile.
Dedi bile.
Çok güzel dediniz de maşallah ağzınızdan bal damlıyor bugün ya. Çıkmıyoruz mu emmoğlu?
Sen çık. Benim ilk dersim boş bugün.
Bu böyle olmayacak.
Sağ olun, var olun da bundan böyle Recep'in sorumluluğunu ben alıyorum. Ne yaşıyorsa en önce göğüslemek bana düşer. Sen bu takıldığı barın yerini biliyor musun bacım?
Senin burada ne işin var emmoğlu?
Bana söyleyeceklerine inanmaya geldim.
Haydar siz karışmayın dediği halde oraya gitmek bana pek doğru gelmiyor.
Aa, ne yani? Bırakalım da parçalasın mı çocuğu?
Gerçi fena olmazdı ama Haydar'a yazık. Kuzen katili olup parlak kariyerinden olursa üzülürüm valla. <laughs>
Ben şimdi anlamadım. Javier cinayet işleyecekse neden karakola değil de bara gidiyoruz?
Kutlama yapacağız.
Hah bak şimdi oldu işte.
Ben Haydar'ın yanlış bir şey yapacağına inanmıyorum.
He, sen öyle san. Türümüzün en kötü huyu erkeklere inanmak. Evren Bey o günden sonra aramadı bile.
Döndürüp dolaştırıp konuyu Evren'e getiriyorsun ya Rüya. Hı?
Neyse korkma. Biz sadece önlem alıyoruz.
Anlamadım. Ne konuda?
Haydar bizden önce gidip dağıtmadıysa Meryem'i salacağız üstlerine.
Sağ ol Ayten, içime su serptin.
Az bile yapıyoruz. Hepsi yüzsüz, hepsi arsız.
Ee, biz de senden bahsediyorduk. Hayırdır bu saatte?
Meryem bacı akşam eğlenceye gideceğiz deyince kız başınıza bırakmayalım dedik sizi.
Sen ve gölge kimliklerin mi?
Yok. Ben ve benim gibi yüreği yangınlı bir kardeşim daha.
Sen miydin?
Gereksiz açıklamalarla vaktini çalacak değilim. Ama her şey seni üzmemek içindi.
Ve bunu söylemek için saatlerce bekledin.
Ne yapayım? Konuyu özetlemek uzun sürdü. Diyeceğim şu ki... Bu gece bir mantıcı çırağıyla çıkar mısın?
Benimle kalmak için o kılığın içindeyse... ben o kılığın içindekiyle her yere giderim.
<laughs>
<laughs> Tamam hadi artık çıkabilirsiniz.
<laughs> Emmoğlu ya.
Kolay gelsin.
Tanıdığım en doğru çocuklardan biri.
Sizi birileriyle tanıştırmak istesem.
Bu yürekte herkese yer var derim.
Durun durun.
Nerede?
Tamam bacı. Bir dakika.
Ne?
Recep'le konuştum. Her şeyi anlattı bana. Recep burada çalışmaya başlamış. Yani burada saz. Evet, şimdi sahneye çıkacak.
Saz mı çalıyor Recep?
Evet.
Nasıl ya?
Recep kaç gecedir burada saz çalıyormuş. Evet, şimdi bakın sizi biriyle tanıştıracağım. Gelin. Gelin. Armağan,
Merhaba.
Buyurun, merhaba.
Nilgün Hanım, Cansu Bacı,
Merhaba.
Merhaba.
Rüya Bacı.
Merhaba.
Recep'e bak!
<laughs>
Buyurun.
Derhal aşağı iniyorsun Recep!
Ay, hakikaten de sahnedeki çocuk ne kadar Refik'e benziyor, değil mi?
Ne yapıyorsun Ayten bacı?
Ah gönlümden neler geçiyor bir bilsen. Ama bize mutlu son yakışır.
Madımak biter oldu, bülbüller öter oldu. Dağlar bizi kavuştur, ayrılık yeter oldu. Dağlar bizi kavuştur, ayrılık yeter oldu.
Vallahi tıpkı sen, tıpkı.